Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde yine harflerin bağımsız okunuşlarını yapıyoruz. Bu dersimizdeki alfabemiz, sayfamız yani çalışma sayfamız karışık olarak verilmiş. Burada kalın harflerimiz yine kırmızıyla yazılı. Peltek harflerimizi işaretledik. Peltek harflerimizi okurken azami derecede önem gösteriyoruz. Dilimizi, dilimizin ucunu dişlerimizin arasından dışarıya çıkartarak geri çekmeden bir okuyuş yapıyoruz. Mümkün mertebe bunlara dikkat edelim. Peki hemen dersimize başlayalım. D, Sin, Del, S, Lam, H, Z, T, Ayn, F, Nun, B, H, Sad, Zel, Elif, H, Dat, Vav, Ra, Y, Kef, Cim, Lam Elif, Z, Gayn, Şin, Mim, Kaf. Böylelikle dersimizi tamamlamış oluyoruz. İsterseniz yukarıdan aşağıya, isterseniz aşağıdan yukarıya doğru farklı çalışma şekilleriyle harflerimizi daha iyi tanımaya çalışabiliriz. Bir sonraki dersimize görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.